Bloomberg H T ekranlarından bir kez daha merhaba. Saatler on dört kırk beşi gösteriyor. Hafta içi her gün olduğu gibi İş Dünyası programıyla karşınızdayız. Gözde Atasoy ben ve bugün İş Dünyası'nda stüdyoda çok değerli bir konuğum var. TÜSİAD eski Başkanı Sayın Haluk Dinçer bizlerle birlikte. Haluk Bey hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz umarım.
Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Çok da fazla sorum var size. Müsaade ederseniz bir an önce başlamak istiyorum.
Tabii ki. Buyurun, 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 tabii.
Şimdi ilk olarak Eylül ayı diyeceğim, enflasyon diyeceğim, beklenti üstü geldi ve bunun paralelinde de veri sonrası yıl sonuna ilişkin faiz beklentilerini konuşmak gerekiyor. O beklentilerde bir değişiklik oldu mu?
Yani piyasada böyle bir beklentide değişiklik oldu. Yani çok olumsuz bir tepki verdi hatta bakarsak. Yani Temmuz-Ağustos ayındaki enflasyon değerlerinde de esasında olumsuz sinyaller vardı. Yani para politikasının sınırlarına geldiğimiz yönünde bir takım sinyaller vardı. Manşet olarak baktığınız zaman yüzde iki seviyesinde, bu aydan daha farklı, bu Eylül ayı yüzde üç yirmi üç geldi galiba. Dolayısıyla iki iki üç gibi oldu rakamlar. Bu açıdan baktığınız zaman piyasanın beklediğinin de işte yarım puan veya yetmiş baz puan yukarıda gelince bir olumsuz tepki verdi. Sanki Merkez Bankası bundan sonra bu faiz indirim sürecinden vazgeçecek veya yavaşlayacak şeklinde bir beklenti oluştu. Ben piyasa kadar kötümser değilim. Yani para politikasıyla yapılabilen şeyler bunlardır. İşini çok iyi bilen bir Merkez Bankası var. Eminim ki dataları bizim incelediğimizden çok daha detaylı da inceliyordur. Ana eğilim olarak Sayın Bakan'ın yaptığı açıklamalardan ana eğilimden büyük bir sapma görmüyorlar ki doğru olabilir, doğrudur. Yani yüzde ikiler seviyesinde bir ana eğilim görülüyor Türkiye'de. Ama onun dışında, onun dışında bazı faktörler, dönemsel etkiler, bir kerelik etkiler vesaire bunu mevsimsellikten arındırsanız bile işte yüzde iki buçuk, iki onda altı, iki onda yedi seviyelerine çekiyor. Ana eğilim bakarsanız yüzde iki seviyesinde olan enflasyon yıllık bazda, yıllıklandırılmış bazda yüzde yirmi yedi gibi bir seviyeye gelirken bu dönemsel etkilerle, bir kerelik etkilerle baktığınız zaman, mevsimsellikle arındırdığınız zaman yüzde otuz beşlere, otuz altılara oralara bir yere geliyor. Şimdi Merkez Bankası doğal olarak sorumlu olduğu alanlardan, yani nereye sap, nereden saptı diye bakarsanız bu ay ve geçmişte de hep böyle oldu çoğunlukla gıdadan sapıyor, konuttan sapıyor, genel olarak hizmetlerden sapıyor, gıdadan sapıyor, konuttan sapıyor. Bu sefer eğitimden, Eylül'ün özel dönemi olma dolayısıyla Eylül'den sapıyor. Yani Türkiye'nin mutlaka ve mutlaka para piyasası dışında, para politikası dışında bir takım adımlar atması lazım. Bunu her seferinde konuşuyoruz. Mutlaka yapısal reformlara gidilmesi lazım. Bu zaten orta vadeli programda her sene var. Ama adım atılmıyor gibi geliyor en azından iş dünyasına genelde böyle bir geliyor. Bunlar pek fazla konuşulmuyor. Yani biz hep dikkat ederseniz hep faiz, enflasyon, kur falan konuşuyoruz. Yani bu yapısal reformları konuşmuyoruz. Şimdi son Sayın Cumhurbaşkanı'nın en son demecinde iki bin yirmi altı için böyle bir reform yılı olacak şeklinde bir açıklama var. Ümit ediyorum ki bu enflasyondaki sapmayı, sapmadaki başlıklar son derece önemli Türkiye'nin enflasyonla ilgili. Yani gıda enflasyonu Türkiye'de mutlaka ve mutlaka bir tarım reformu yapılması lazım. Bu tarım reformu yaparak mutlaka ki gıda fiyatlarının aşağı çekilmesi lazım. Bakın enflasyon düşürülmesi demiyorum. Türkiye düzgün yönetilirse, Türkiye'de yani enflasyon, deflasyon bile olabilir. Yani Türkiye'de gıda fiyatları aşağı bile çekilebilir. Bu son derece önemli ülke. Bizim gençliğimizde, çocukluğumuzda Türkiye yedi tane tarım ülkesinden biriydi kendi kendine yetebilen. Türkiye oradan sadece bugün yaş meyve sebzede kendine yetebilen bir ülke haline geldi. Mutlaka çok da bir Türk hızlı şehirleşme ve beş yüz tane temel nedeni var bunun. İyi bir planlamayla, bir uygulamayla tarım, gıda enflasyonu kontrol altına alınabilir. Konutta da bir başka problem var. Konutta da aynı arz yetersizliği, yani gıdada olduğu gibi arz yetersizliğinden kaynaklanan e, bilhassa büyük şehirlerde e, yeterli konut yok. Finansman sıkıntıları var. Yüksek enflasyon, yüksek faizler nedeniyle. Buna da mutlaka bir çözüm getirmek çalışmaları var hükümetin. Buna da mutlaka bir çözüm bulmak zorunda Türkiye. Bunlar Merkez Bankası'nın yapacağı konular değil. Bir başka başlık eğitim. Yani bu eğitim konusu bana garip geliyor çünkü eğitim esas devletin sağlaması gereken bir şey. Büyük çapta. Yani nüfusun yüzde doksan sekiz doksan dokuz için böyle olması lazım. Ama biz orta sınıfı bu özel okullara mahkum ediyoruz. Onlar çocuklarına en iyi eğitim vermesi için. Ondan sonra bütün evlerde bu okul ücretleri konuşuluyor. Yani bunun bence endeksin içinde bile olmaması lazım. Türkiye'nin mutlaka nitelikli okullara ihtiyacı var. Nitelikli hocalara iyi ücret vermemiz lazım. Ve bu sosyal devlet olmanın, yani anayasanın şartı zaten, sosyal adalet açısından, fırsat eşitliği açısından olmazsa olmaz bir konu. Yani böyle baktığınız zaman bunlar Merkez Bankası'nın konuları değil, hükümetin gecikmiştir bence, çok geciktik. Bunlar zamanında atılması gereken adımlar ve olmazsa olmaz konulardır. Yoksa biz o iki bin yirmi yedideki gibi tek tek haneli enflasyon falan göremeyiz. Bakın bu sadece enflasyon meselesi de değildir. Biraz da gıda ile ilgili olan konu. Hı hı. Bu gıda enflasyonu yüzünden Türkiye'de açlık sınırı asgari ücretin yüzde işte yirmi beş otuz üzerinde, yirmi altı yirmi yedi binlerde, en son çıkan yirmi yedi bin zannediyorum. Yani altı yüz elli yedi yüz dolarlara geldi Türkiye'de açlık sınırı. Oradan da işte bizim TÜSİAD'ın rekabet gücü endeksine geliyorsunuz. Rekabet edemiyoruz. Yani biz rekabet edemeyiz tabii. Açlık sınırınız yedi yüz dolara gelirse sizin neyle rekabet edeceksiniz siz? Yani en azından bizim klasik sektörlerimizde edemezsiniz. Çok katma değeri yüksek, çok yüksek teknoloji. Bu sektörlerde siz ancak rekabet edebilirsiniz. Ama bu kadar hızlı bir dönüşümü de yapamazsınız. Elbette dönüşüm görecek sanayi. Mutlaka bir dönüşüm olacak iş dünyası genel olarak. Ama bu kadar hızlı yapamazsınız. Mutlaka ve mutlaka bizim gıda enflasyonu sorununu ve sadece enflasyon için değil, Türkiye'nin rekabet gücü açısından da çözmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi iki bin yirmi altı ile ilgili işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın reform yılı söyleminden bahsettiniz.
Evet.
Sizin de kontrol altına alınabileceğine eğer doğru adımlar atılırsa dair fikrinizi belirttiniz. Ama eğer enflasyonla mücadele süreci beklenenden çok daha uzun sürerse o zaman ne olur reel sektör üzerindeki etkileri?
Ama zaten gereğinden fazla uzun sürdü bu. Yani neredeyse iki buçuk yıl olacak. yirmi yedi yirmi sekizinci ayda mı neyiz biz? Fakat tabii siyaset bir gölge yaratıyor. Yani Türkiye'de bu şu Mehmet Şimşek, e, Sayın Mehmet Şimşek yönetimi göreve geldikten sonra on ay sonra seçimler vardı. otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimleri vardı. Yerel seçimler vardı. Dolayısıyla bu program ister istemez siyasi nedenlerle ağırdan alındı. Hatırlarsınız yavaş yavaş faizler arttırıldı. Yumuşak iniş diye anlatıldı ama temelde bu siyasi nedenlerle, yani fazla kırıp dökmeden yapıldı bu iş. Ondan sonra geçtiğimiz işte Mart ayında on dokuz Mart sürecinde, yani orada bir on ay kaybettik. on dokuz Mart sürecinde de beş altı ayda orada kaybettik. Yani gözüken yirmi yedi yirmi sekiz ayın biz on altı ayını zaten siyasete kurban verdik. Yani on iki aydır burada doğru dürüst iş yapılıyor, yapılabildi veya patinajlar çekildi geçmişte. Şimdi bundan sonraki dönemde enflasyon dediğim gibi yüzde yirmi yedi eğilim olarak yıllık bazda gelmiştir. Önümüzdeki senenin ilk, ilk üç çeyreğinde de iniş devam edecektir. İşte yüzde yirmi üçler, yirmi beşler muhtemelen Eylül ayında gelecektir. Ondan sonra zaten Türkiye seçim sattımı haline giriyor. Başka bir hava olacaktır diye ben öngörmüştüm geçen toplantıda, bu toplantının geçen ayki versiyonunda. <laughs> Ve ben bu, bu görüşümü koruyorum hala. Türkiye'de dördüncü çeyrek iki bin yirmi altıdan itibaren bu gevşek para politikası ve gevşek maliye politikası uygulanacaktır. Maliye politikasıyla da ilgili birkaç bir şey söyleyebilirim. Yani yapısal reformlar son derece önemli. Yani şöyle bir kanı var piyasada. Genel kanı, yani maliye politikasından gerekli destek görülmüyor. Bu kısmen doğru, kısmen yanlış. Bütçe açığı olarak bakarsanız Türkiye'nin bütçe açığı ve bütçe, şey, borç stoğu, milli gelir oranları falan son derece iyi. Bütçe açığındaki rakam da enflasyon dolayısıyla gerçek değil, o nominal bir rakam ve şişmiş. Yani biz yüzde beş bütçe açığı milli gelir oranı dediğiniz zaman bunun içinde enflasyonun etkisi var. Nominal bir rakam bu. Reel değil. Reel olduğu için de, reel olmadığı için de esasında yanlış iletişim yapılıyor bana sorarsanız uluslararası piyasalara. Esas izlenmesi gereken Türkiye'nin borç stoğunun milli geliri oranıdır. O da muazzam bir seviyede. Biz bugün yüzde yirmi dört yirmi beş seviyesindeyiz. Yani bu rakam Fransa'da işte bugün kriz yaşıyorlar yüzde yüzlerde. Amerika'da öyle, komşumuz Yunanistan'da öyle. Hepsinde yüzde yüzler seviyesindeki rakam var. Bizde yüzde yirmi dörttür. Pandemi döneminde yüzde otuzlarda olan borç stoğu milli gelir rakamı bugün yüzde geçen sene yirmi beş, bu sene yirmi dört seviyelerindedir. Son derece iyi bir durumdayız esasında bizim. Ve böyle bakarsanız Türkiye'de esasında yani bu anlamda biz maliye politikalarını etkili eleştirebiliriz. Gerekli desteği vermiyor esasında. Bu kadar kuvvetli bir mali yapısı olan kamu mutlaka mutlaka özel sektöre ve bilhassa sanayi, üretim sanayine mutlaka ve mutlaka destek vermesi gerekir. Vergilerden başlayarak yani, yani enflasyon açısından K D V'de, Ö T V'de, bakın kurumlar vergisi pandemide yirmiden yirmi beşe yükseltildik. Finansal kuruluşların yirmi beşten otuza, bu geriye sarılmadı. En son stopaj yüzde ondan on yedi buçuğa çıkartıldı. Onun bedelini de sanayici ödüyor. Yani onu tasarruf sahibi ödemiyor. Tasarruf sahibi net cebine girene bakar. O siz on yedi buçuğu koyuyorsunuz, onu da sanayiciye ödetiyorsunuz. Yani buralarda mutlaka ve mutlaka Türkiye'nin adım atması lazım. Ama bütçe açığı açısından bakarsanız enflasyon olumsuz etkisi olduğunu ben kabul etmiyorum. Böyle bir şey yok.
Ama aralarda yani devlette tabii verimsizlik var, tabii rasyonel olmayan işler yapılıyor. Ama bunlar da işte bunlar yapılıyor. Yüksek vergilerle de bunlar dengeleniyor. Bütçe açığı olarak bakarsanız da bütçe açığı da gözüken var ama gerçekte yok, reelde yok. Evet.
Peki şimdi reel sektörde finansmana erişimi biraz konuşmak isterim. Özellikle iki bin yirmi altı beklentilerinizi merak ediyorum. Bir de o büyümenin sürdürülebilirliği deriz ya hep. E, nedir burada atılması gereken adımlar?
Şimdi önümüzdeki yani üç yıllık bir orta vadeli plan var.
Evet.
üç yıllık vadeli, üç yıl vadeli plan en azından dediğim gibi dokuz ayında yani bana göre bu program mevcut haliyle devam edecektir. Yani sıkı para politikası de, devam edecektir. Sıkı maliye politikası da devam edecektir. Buralarda bir gevşeme olması söz konusu değil. Ama enflasyon dirençli olacaktır.
Hı hı.
Bir dokuz ay daha, yani bugüne sayarsanız on iki ay daha mutlaka yani dişimizi sıkacağız. Türkiye bu öngörülebilir bir ekonomik ortama kavuşacak. Yani bu kadar yüksek enflasyon ortamında kimse yatırım yatırım yapamaz. Bu öngörülebilir olmaması dolayısıyla, yüksek enflasyon dolayısıyla, yüksek, işte bunun kontrol altına alabilmesi için yüksek reel faizler, Merkez Bankası yüksek politika faizi, sıkı para politikası uygulanıyor. Bu da tabii üretimi, biraz imalat sanayini olumsuz etkiliyor. Kesinlikle. Önümüzdeki sene, yani bu sene de bakın, bu sene de şu anda ilk, ilk, ilk iki çeyrekte yüzde üç nokta altı zannediyorum ilk büyüme rakamları. İkinci yarıda bunun daha büyük yükselecek olmasını bekleyenler var. Bu seneyi biz yüzde dörtler seviyesinde kapatabiliriz. Yani zannedildiği her ne kadar sıkı para politikası uygulansa da, sıkı maliye de uygulansa da Türkiye çok değişik dinamikleri olan bir ülke. yüzde dörtler büyüyebiliyor. Önümüzdeki üç sene için yine konservatif rakamlar konulmuş büyüme olarak. İşsizlikte de yine bugünkü seviyelerden çok farklı olmayan rakamlar konulmuş. Çok farklı bir patika öngörülmüyor. Yani baktığınız zaman orta vadeli plana, üç yıllık plana ki bence bunu zaten sadece dokuz ay uygulanacak ama nasıl bakarsanız bakın hepsi de uygulansa çok farklı bir yıl, farklı bir uygulama ben okuyamadım. Çok detaylı, daha öncekinde de vardı. Yapısal reformlar ve bunların aksiyon planları gayet güzel. Takvime de bağlanmış, konulmuş. Fakat hiç tartışılmadı, konuşulmadı, gölgede kaldı. Yani herkes rakamlara bakıyor. Ee, yani, yani muazzam bir değişiklik, herhangi bir değişiklik görünmüyor hatta esasında. Yani kurlarda, kur politikasında, yani kuru yine frenlenecek. Ha, Türk lirası bugüne kadar olduğu gibi, bilhassa iki bin yirmi dörtte olduğu gibi çok değerli kazanması falan beklenmiyor. Belki bir nebze kazanabilir. Ee, enflasyon kademeli olarak bildiğiniz gibi yüzde on altıya önümüzdeki sene sonunda indirilecek. O kadar olmasa da işte Cumhurbaşkanı yüzde yirminin altı dedi. Muhtemelen ilk dokuz ayda biz yirmi beşi falan görürüz diye tahmin ediyorum. Ve buna paralel de bizim politika faizi ve piyasadaki mevduat faizi ve piyasadaki kredi faizleri de kademeli olarak aşağı inecektir. Tabii bizim bir de makro ihtiyati tedbirlerimiz var malum kredilerdeki büyüme oranları. Bunlarda da gevşeme beklememek lazım. Burada da bir yanlış algı var, geçmişte de konuştuk. Bunlar da yine sıkı tutulmaya devam edilecektir. Çünkü bu kredi arzı sonunda para arzı ve enflasyonu etkiliyor diye. Bu şekilde bir öngörüm var. Çok farklı bir iki bin yirmi altı beklemiyorum ben ilk, ilk dokuz ayda en azından. Üçüncü, dördüncü çeyrek çok farklı olabilir.
Peki şimdi geçen hafta uzun uzun Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Trump'la yaptığı görüşmeleri konuştuk. Ardından bazı açıklamalar, bazı hedefler, bazı yeni işbirlikleri konuşuldu. E bunun da paralelinde artık böyle bir e, yeni e, ticaret dengelerini konuşuyoruz. Özellikle de Trump'ın tarifeleriyle birlikte. Biraz o perspektifle hani Türkiye nasıl bir rol oynuyor ve alacak bundan sonrasında diye sorsam size.
Evet, yani Trump'ın seçilmesi, Trump'ın seçilmesi zaten Amerika'da bazı şeylerin iyi gitmediğinin işareti. Amerika toplam olarak baktığınız zaman son derece büyük bir ekonomi, çok da hızlı büyüyor esasında Amerika Avrupa ekonomisiyle karşılaştırılamayacak kadar güçlü bir ekonomi. Esasında bu sene de gayet güçlü, güçlü bir rekabet gücü var ama baktığınız zaman orada yaratılan servet, değer, gelir neyse düzgün bir şekilde dağılmadığı için toplumun geniş kesimlerinde, bazı kesimlerinde en azından bu Trump'a oy verenler de ciddi memnuniyetsizlik yarattı. Ve buradan da Trump seçildi. Trump bu memnuniyetsizliğin bir sonucu. Oradan da işte bu korumacı önlemlere geldik. Tabii bu domino etkisidir. Yani siz Amerika Birleşik Devletleri olarak korumacılığa başladığınız zaman bu domino etkisiyle bütün dünyaya yayılır. Nitekim yayılıyor. Henüz daha tam tam yayılmadı. Hiçbir, hiçbir ülke Amerika kadar yüksek sesle koruma duvarlarını daha henüz koymadı ama Türkiye dahil koydu. Yani biz e-ticarette koyduk mesela yurt dışından gelen mallarda, otomobilde bildiğim kadarıyla koyduk, elektrikli otomobiller, yani oradan buradan olabildiği kadar tabii sınırları var bunun. Çünkü bizim de serbest ticaret anlaşmalarımız var. Avrupa Birliği ile bir gümrük anlaş birliği anlaşmamız var, o var, bu var. Yani bu korumacılık artık yeni normaldir. Yani bin dokuz yüz seksenlerin sonundan sonra bu açılan globalizasyon trendinin artık tersine dönmesidir. Yani, yani zaten şunu şunu görüyoruz, çok net görüyoruz. Dünya ekonomisi işte yüzde üçler seviyesinde büyürken şu anda baktığınız zaman dünya ticareti yüzde bir onda yedi, bir, iki, bir buçuk iki arasında bir yerlerde büyüyor. Yani yüzde yarısı kadar büyüyor diyelim kabaca. Dolayısıyla Türkiye için de esasında bütün ülkeler için de bu önemli bir önemli bir sınama, bir challenge, ciddi bir ciddi bir problem esasında. Burada bizim avantajımız ne? Biz çok ciddi, çok büyük bir dört yüz elli milyonluk dünyanın üç büyük bloğundan biri Avrupa Birliği ile bizim bir gümrük birliği anlaşmamız var. Tabii Avrupa Birliği'nin üçüncü ülkelerle yaptığı serbest ticaret anlaşmalarıyla paralel bizim de kısmen, hepsiyle yapamadık ama bir kısmıyla yaptık, yirmi yirmi beş tane yaptık bildiğim kadarıyla. Onlarla yapılmış serbest ticaret anlaşmalarımız var. Biz bunlara sıkı sıkı sarılmalıyız. Yani bizim için son derece önemlidir. O açıdan da Gümrük Birliği'nin modernleşmesi, Gümrük Birliği Anlaşması'nın modernizasyonu, yenilenmesi, kapsamının genişletilmesi bizim için hayati önemlidir. Avrupa için de, Birliği için de önemlidir, bizim için de önemlidir. Burada yol almamız lazım bizim. Böyle görüyorum. Yani bu yeni normal budur, korumacılık. Bu şekilde gidecek. Ve Türkiye'nin de dikkat ederseniz ihracatı o bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki falan hızlı büyümüyor. iki binlerin başındaki gibi büyümüyor. Türkiye'nin ihracatı yüzde üç büyüyor, iki büyüyor. Onun da birçok etki, onun da büyük etkisi. Mesela bu sene açıklandı.
Aslında ana pazarlardaki tabloyu soracaktım ben de size. Siz de girdiniz ihracattaki konuya.
Evet, evet. Yani o rakamları tabii iyi incelemek lazım. Parite bir sıfır ikiden sene başında bir on yediye geldi. Sizin ihracatınızın yüzde kırkı bugün, yüzde ellisi belki euro bazında sizin ihracatınız yüzde üç arttı falan diyorsunuz. Yani muhtemelen bakın euro bazında geriye de gittiniz muhtemelen.
Dolayısıyla e, geriye bile gidebilirsiniz. O kadar o kadar kolay değil. İhracatı büyütmek e, o kadar kolay değil. Dünya ticareti o kadar büyümüyor. O kadar büyük fırsatlar yok. Avrupalı firmalar geldiler. Gümrük Birliği sonra buraya yatırımlarını yaptılar. Onların belli pazarları var. Ama Avrupa Birliği'nde de büyüme yok. Avrupa Birliği yüzde birler seviyesinde büyüyor. Yani, yani neredeyse pandemi seviyesinde Avrupa Birliği'nin ekonomik büyüklüğü. Baktığınız zaman bütününe. Yani yok, büyüme yok. Dolayısıyla e, zor bir dönemde ihracat. Yani o ihracatın coşkulu yılları geçmiştir, bitmiştir bundan sonra.
Bundan sonrasında beklenti de o zaman o noktada olmamalı.
E yani böyle büyük sıçramalar beklememek lazım. Yani dünyanın hiçbir yerinde beklememek lazım. Bir de Çin gerçeği var. Şimdi Amerika'nın biraz önce domino etkisi dedim. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu koruma duvarları bir tarafta var. Bütün ülkelere koydu ama esas esas hedef tabii Çin ama Hindistan'a da koydu. Siyasi nedenler de var, bir sürü şeyler var. Fakat bak şimdi okuyoruz daha bugün gazetelerde var. Yani yabancı medyada var. Çin bu sefer Avrupa'ya büyük dumping yapıyor. Tekstil ürünlerinde muazzam bir artış görülüyor mesela. Çok önemli bir şey. Yani, yani bu sefer doğal olarak Çin tüm dünya üretiminin yüzde otuz beşini falan yapıyor. Buralara geldi rakam. Yani bu korumacılık olmazsa bunlar kırk elli altmış gidecek yani. Hı hı. Dolayısıyla bu korumacılıktan kaçınmak diye bir şey söz konusu değil. Biz de korumacılık yapacağız. Amerika Birleşik Devletleri bunun tetiğini çekti. Avrupa'da yapacak. Dediğim gibi bizim avantajımız Avrupa Birliği ile yapmış olduğumuz doksan altıda başlamış, doksan beşte imzalanan Gümrük Birliği Anlaşması'dır.
Hı hı. Peki şimdi yavaş yavaş sonuna geliyoruz programımızın ama ben sizi yakalamışken, sizin deneyiminizi yakalamışken, tecrübenizi bu şirketlerle ilgili son olarak böyle nakit akışı yönetimi hakkında birkaç şey sormak isterim.
Tabii.
Daha doğrusu bir şey sorabileceğim süre <laughs> doğrultusunda ama nedir burada en büyük verebileceğiniz tavsiye veya en büyük zorluk nerede yaşanıyor?
Bu nakit akışı tabii, nakit akışı bütün işletmeler için her zaman, tüm zamanlarda, tüm zamanlar önemlidir. Hı hı. Böyle reel faizin yüksek olduğu finansman maliyetlerinin tavana vurduğu dönemlerde çok daha yüksektir. Yani bir ticari alacaklarınız, malum stoklar, ticari borçlar dengesini en optimal şekilde yönetebilmeniz lazım. En optimal. Buralarda tabii ki şeyi, yani bir tahsilatınızı düzgün yapacaksınız. Borcunuza tabii sadık olacaksınız ama stok yönetimini çok iyi yapacaksınız. Çok iyi tahminleyebilmeniz lazım. Yani tedarik zincirinizi çok iyi yöneteceksiniz. Ee, şeyleri çok iyi e, tahminleyebilmeniz lazım. Talebi, piyasadaki talebi çok iyi tahminleyebilmeniz lazım. Stokta ürünü fazla yatırmamanız lazım. Hem bitmiş stoğu yatırmamanız lazım. Ona uygun tedarik zincirinizi yönetmeniz muazzam karmaşık, e, öngörülebilir değil. E, tabii Türkiye ve dünya bu belirsizlik ortamında bir de bu e, kurlarda, enflasyonda oydu buydu. Bu arada maliyette de iyi yöneteceksiniz. Çok zor. Onun için şirketlerimizin zaten baktığınız zaman iki bin yirmi dörtte açıklanan sonuçlara göre yarısı zarar etmiş ki Merkez Bankası ile Devlet TÜİK'in açıklaması malum. Ki borsadaki şirketleri de görüyoruz. Yaklaşık yarısı zararda ilk çeyrekte, ikinci çeyrekte buna benzer bir yerlerde.
Yani zor bir dönemden geçiyor Türkiye. Yani bu dönem böyle devam edecek, bu enflasyon aşağı inene kadar en azından işte önümüzdeki senenin ilk üç ayında böyle devam edecek diye düşünüyorum.
Aslında bunun paralelinde Konkordato ve iflas başlıkları da vardı gündemimde ama uygun görürseniz onu bir dahaki ay sizinle <laughs> konuşalım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Haluk Dinçer, çok teşekkür ederim katıldığınız için ve aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Noktalıyoruz Haluk Bey ile sohbetimizle birlikte bugünlük İş Dünyası'nı yarın saatler on dört kırk beşi gösterdiğinde Bloomberg H T ekranlarında yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.